Evet arkadaşlar.
Şimdi.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi ben içine bineyim, sen beni getir.
<laughs> Neden ki?
Ya ama bana ne ya?
<laughs>
Meyra niye içeri giriyor, ben çıkıyorum? Nasıl ya?
Çok tatlış. Meyra içine girdi. Meyra bana bak. El salla. Meyra el salla. <laughs> Meyra gidiyor. Bana bak, bana bak.
Meyra uzan uzan. Tamam. Uzanayım.
Ha.
Mehtap yenge bize bak.
Ha işte o olur. Kafaya dikkat ama kafanı böyle koymuşsun, elinden kayarsa kafan güm diye betona çarpar. Allah korusun.
Bu yer betondan mı yapılmış?
Tabii.
O.
<laughs> Bilge çok tatlış.
Burada fırınlarda hamur satılıyor mu?
Kaçırıyorlar.
Kaynanam sürekli ekmeği bilince hamur getiriyor mu?
Bilge.
Kaçırıyorlar beni.
Elim çok
Meyra'ya bakalım.
Kaçırıyor.
<laughs>
El, elim koptu.
Miyav miyav der pisi
Ya buradan yırttın.
İnsanlar keçi bacağı
kedicik.
Neyse boş ver.
diyorlar. O nerede?
<laughs> Bilge gidiyor.
Bizim pişi var ya hani normal boş pişi.
Bilge. Sen içine bin, ben seni sürükleyeyim.
Meyra çıkmış anne.
Hadi bin, bin.
Sen beni
Sürükleyebilir
Ne ezdi
saniye dedi ki keçi bacağı
misin?
Bilge?
Sürüklerim. Gel. Sürükleyemezsin.
Bakalım.
Sürük.
Bilge ne ezmiş?
Direkt öyle değil, oraya doğru.
Tüt tüt. Bilge, Bilge örümcek ezmiş.
Keçi, dedim keçi bacağı diyor.
Ay, çok kötü.
Onlar annesi Bulgar keçi mi?
Oha çocuk yanında.
Oha, yırtmışsınız.
Babası Bulgar keçi değil, babası mesela. Biz keçi bacağı diyor. Onlar böyle dikdörtgen dikdörtgen kesiyor.
<laughs>
Şimdi sen beni yardım.
Böyle kesiyor dikdörtgen.
Gel gel gel.
Sonra onları kesiyor böyle bacak pişince bacak gibi oluyor.
Şimdi böceğin yanındayız. Böceğin yanındayız.
Böceğin yanı mı?
Keçi bacağı diyorlar.
Hani? Ay böcek.
Sonra anne keçi bacağı yap. Bir kere yaptım.
Hadi gel gel. Gel.
Şey, hamur sıçrıyor ya, sen biliyorsun misafir geldi. Hamur sıçradı.
Anne.
Aha dedim annem dur misafir geldi. Hamuru aldım dışarı çıktım.
Anne.
Dur dedim ilk defa yapıyorum, kimse kötü olursa yakalanmayayım.
Anne. Anne.
Ekmek vurunca
Anne.
Hadi.
gider çek.
Dur, hamuru yoğuruyorum ya dur.
Ha he he he.
Yoğuruyorum ya böyle.
He misafir geliyor.
He.
Anne bu, bu kırmızı çiçekler ne?
Sardunya.
Getir getir.
Evet.
Ondan sonra yoğurmaya devam ettim.
Bakın sardunya.
Baktım yoğuruyor,
Meyra, Meyra ben
diye. Aa
Çok
seni
dedim vallahi
güzel.
buraya götüreceğim, sen de beni buraya
artık tutmuyorum dedim. Meyra geliyor.
Sardunya kokusu çok güzel
Pişirdim,
getireceksin, tamam mı?
kokuyor.
sevgiyle sahneye geldim.
Ben seni buraya getireceğim, sen beni buraya götüreceksin.
Ben hani güya dedim ki yapayım. Akşam yemeği hazırlamam, kahvaltı için koyarım.
Ha ben, <clears throat> ben seni götürdüm.
Hava da sıcak o gün.
Hadi sen beni götür.
Yani biz yeriz kendimize.
<laughs>
Bunlar geldi kalkmadı. Baktım ama geziyorlar da yememiş.
Çok komik. Kardeşim tembellik halini yaşıyor galiba.
Sevginin çocukları hemen koymuş ortalarına.
<laughs>
Aa, dur iki Binsin ablam bizi götürsün.
Hamza ile yemişler. Ben de ben yaptım.
Ablam bizi. Sen bizi götür.
Dedim
<laughs>
Sen bizi götür hadi.
kalkacağım yani.
Evet.
Hayır ben dedim ki yemek yapacağım. Ne bileyim onlar gelecek.
Abla. Şu anda kendimi görüyorum.
Bir ilk yapışım kötü olsa rezil olacağım. Dedim yani
Sizi de böyle yaptım.
<laughs> Abla.
sonrası güzel oldu, beğendiler, hemen
Kedicikler.
Asel hadi bizi sürükle.
ertesi gün bir daha yaptım.
Sizi
Bunlar seyretti
Sürükle bize.
sürük sürükleyeceğim.
sabah yediler. Akşama bir daha yaptım. Saime dedi kız dedi
Eh.
Tek elle yapamazsın ama dur.
yirmi beş kere yapılmaz dedi.
Ver ben ablamı tutayım.
Abarttın dedim valla bir kere de yapayım öyle olsun.
Seni tutayım.
Hamurunu. Güzel geldi. Hamuru böyle
Şöyle arkadaşlar
Eh.
vücut vücut olmuyor.
şu anda ablam şöyle.
Poğaça hamuru gibi oldu.
Dur biz ikimiz Meyra'yı tutalım.
Vücuk oldu mu ince yapsana şey oluyor.
Evet.
Tamam.
Böyle şey.
Meyra hadi
Ben
Tutun.
bizi çek.
merdaneyle açtım açtım.
Tamam.
Tut Meyra.
Tamam ver.
Bunların da önüne koydum aslında.
Bizi tut.
Ama arkam
Dedim
Meyra bizi göster ama bizi
ama
senin kötü bacağını
göster.
ama arkam ya ay, aa, durun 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 durun.
Duracak.
Verelim onu.
Dur.